Narkotikte şüpheleneceğimiz kimse yok Sarp. Onlar gittiğinde organize işi bitirmiş zaten. Bir tek şüpheli kalıyor, Mert. Celal'in içerideki adamı o olabilir.
Ben de bir şey öğrendim. Mert'in ikinci bir telefonu varmış. Tıpkı Aslı'nın olduğu gibi.
Öyle mi?
Aynen öyle.
Ah Mert.
Nasıl polissin sen aslan?
Celal Mert'le de kontağı aynı şekilde kuruyor olabilir.
Olabilir.
Onun için Mert'in evini kontrol etmeliyiz.
Hem de hiç vakit kaybetmeden. Sen Mert'i oyala müdürüm, ben de evine gireyim.
Bir de senin gizli soruşturmacı dosyanı Mert'e vermeyi düşünmüştüm.
Vallahi ne diyeyim müdürüm. Bu kadar kolay açığa çıksaydım üzülürdüm.
Ah Mert, ah. Umarım yanılıyoruzdur.
Hiç sanmıyorum müdürüm. Eğer konu Mert'se her şeyi beklerim.